Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncuları Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'den yepyeni haberler geldi. Yağmur Yüksel de bir YouTube kanalına müsabe verdi. Röportajından yepyeni görüntüler geldi. Yağmur Yüksel Barış Baktaş'la çekilen sahneleri hakkında konuştu. Bakalım bu videonu nasıl bulacaksınız, yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın.
Bu tarz sahneleri oynarken hep içimden onlar geçiyor. Hani diyorum ki şimdi bu böyle ama bunu yaşayamayan insanlar var.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler, sağlıklı kalın, mutlu kalın.
O yüzden hep şükretmeliyiz. Hep şükür. Yani nefes alıyorsun, şükürler olsun. Sağlıklısın. Çünkü gerçekten hayatta insanların sınavı o kadar farklı ki. Kimi sadece görmek istiyor. Yani dünyayı görmek istiyor. Biz de gördüklerimizden şikayet ediyoruz bazen. Çok kötü değil mi? Yani beğenmiyoruz mesela. Diyorum ki bu bardak çok kötü, daha güzeli olabilir. Ya ben bu bardağı görüyorum. Şükür olsun yani. Yani böyle şeyler bilmiyorum ya. Beni çok etkiliyor. Çok üzülüyorum. Keşke diyorum dünya, hayat herkes için istediği gibi olsaydı, kötülük olmasaydı, kötü insanlar hiç olmasaydı. Öyle dertleniyorum kendi kendime. Üzülüyorum.
Bom, ainda sobre o Kan Çiçekleri, você divide as cenas com o Barış, né, que inclusive foi entrevistado pela gente recentemente. Esse casal que é muito querido, né, Dilbar, os fãs brasileiros adoram vocês dois. Eu queria que você comentasse um pouquinho sobre como você se sente com esse sucesso, como é dividir as cenas com o Barış.
Dilbar sahneleri çok ince düşünülerek yazıyor aslında. Çok gerçekten bence tatlı yazılıyor. Hani güzel, kıskançlıklar güzel, bu kadar sahiplenmek güzel, bu kadar sevgi güzel. Hatta belki izleyenlerimiz şey falan düşünüyordur. Çünkü ben de mesela önceden oyuncu olmadan önce izlerken diyordum ki ya böyle aşklar var mı falan. Hani ne güzel, adam ne güzel seviyor, işte kadın ne güzel seviyor falan hissettiriyor. Bence bizim sahnelerimiz de tatlı yazılıyor. Yani birbirine ne zorluk görürseler görsünler herhangi hiçbir kaba davranışları yok, kaba sözleri yok. Güzel yazılıyor. Dilbar güzel yazılan bir karakter ikisi de. Barış'la da biz yani az önce anlattıklarımın hepsini beraber yaşadık. O heyecanlar, ilk ne bileyim röportaj olsun, ilk ödüller, ilklerin hepsini birlikte gördüğümüz için o tatlı heyecan aşamaları. Yani benim için değerli, çok kıymetli. Öyle. Barış'la çalışmak keyifliydi. Güzeldi. <laughs>
Evet.
Yol açık olsun onun da her zaman. Allah gönlüne göre versin. Tüm ilkleri biz birlikte yaşadık. İlk zorlukları da birlikte gördük. İlk heyecanları da az önce dediğim gibi. O yüzden iyi olsun hep.
E aí, só para terminar o assunto da dizi, eu quero saber se os fãs vão se emocionar com o final, o que eles podem esperar, porque tá todo mundo muito curioso para saber sobre esse final da dizi, né?
Tabii ki yani çünkü 2,5 senedir onlar da bizlerle. Her zaman bizi desteklediler, her zaman diziyi merak ettiler. Hepimiz duygulanacağız. Yani ailecek tüm bizi sevenler, biz yani değişik bir süreç. İlk duyduğumda bir şok oldum <laughs> yani. Zaten tahmin ediyorduk ve biliyorduk bu arada. Ama üzüldüm yani. Çünkü çok zamanın orada geçiyor ve alışıyorsun. Onlar da üzülüyordur diye düşünüyorum. Çünkü biz de onların evinde aslında her gün misafirdik yani. Bizi her gün evlerine misafir ettiler. Her gün bizi izlediler. Her gün belki kendi aralarında bizleri konuştular. Biz de her gün oradaydık. Ya, garip bir şey yani, garip bir duygu gerçekten. Nasıl anlatılır bilmiyorum. Bir de ilk olunca hani bu kadar his, bu kadar yoğun duyguları yaşadığın bir yer. Hepimiz üzülüyoruz ama güzel işledik. Güzel bir diziydi. Güzel bir ekip olduk. Elimizden geleni yapmaya çalıştık her zaman. Böyle diyebilirim. Bilmiyorum bu konu hakkında nasıl bir şey desem bilmiyorum. Farklı bir his çünkü. Yani şey gibi, şaka gibi daha doğrusu. Değil mi? Şaka gibi. Bu kadar hani zaman geçmesi bir anda hem böyle zaman geçmiş gibi hem de çok kısa.
Yani düşün.
Ayırt edemiyorum mesela iki durumu birbirinden. Üzülüyorum. Gerçekten son gün herhalde çok ağlarım diye düşünüyorum. Zaten ağladım duyduğumda. Üzüldüm yani, bayağı etkilendim daha doğrusu. İnanamadım. <laughs> Ama yani hayatta böyle her güzel bir şeyin sonu önemli değil.
Evet.
Biz güzel bir iş yaptık. Ben öyle düşünüyorum. Ve bu yani Kan Çiçekleri solmuyor yine. Solmayacak. Bu akıllarda kalacak bence sevenlerimiz için, bizim için. Solmuyor, solmayacak da. Öyle. Güzel bir diziydi. Emek verdik. Buralara geldik. Şimdi böyle bir karar. Öyle. Ne diyeyim bilmiyorum. Gerçekten.
400 bölümdür emeği geçen bütün ekip arkadaşlarımıza, oyuncu arkadaşlarımıza
Ve bizi severek izleyen izleyicilerimize çok teşekkür ederiz.
400.
400. bölümümüz hayırlı olsun.
bölümümüz hayırlı olsun.
Kan Çiçekleri solmaz.
Evet. Yani duygusal. <laughs> Çünkü yani hayattaki olan, hayatta olduğu gibi her güzel şeyin dediğiniz gibi bir sonu geliyor. Ama biz hep hatırlayacağız.
Evet. Evet. Yani öyle
<laughs> Çünkü hepimiz hatırlayacağız.
iyisiyle kötüsüyle çok tatlı anlar yaşadık.
Evet.
Biz hani ekipçe siz hani desteklerken görmek istediğiniz şeylerle güzeldi.
Evet.
Güzeldi diyorum. Yani oranın gerçekten bende emeği çok büyük. Sevda Hanım'ın özellikle Güneş'in. <laughs> Çünkü biz başkaydık ya. Bilmiyorum. Mesela ben başka setlerde görüyordum, duyuyordum. Hani iyisi kötüsü var ama biz çok böyle samimiydik. Artık böyle akraba gibi, aile gibi falan olmuştuk gerçekten. Gerçek anlamda öyleydik yani. Hani öyle kimse kimseye üstten bakmak yok. Bizde öyle bir şey yoktu. Ya da bir ekmeği biz orada gerçekten 10 kişi falan bölüşürdük. Ne okul gibi, ne bileyim, sanki bir kasabaya yerleşmiştik bir anda. Orada böyle akraba olduk. Hepimiz birbirimize hani yardım etmeye çalışıyorduk. Hem sevenlerimize, izleyicilerimize güzel şeyler çıkarmaya çalışıyorduk. Bizim için öyleydi yani. Farklıydı. Akan Çiçekleri benim için farklıydı, öyle diyebilirim.
Enfim, fala com ela que os fãs, que a gente tem certeza que os fãs vão adorar, vão se emocionar também, e que a gente deseja que tudo seja maravilhoso, né? Porque tem certeza que vai ser.
Evet. Anna şunu söylemek istiyor. Hayranlarınız kesinlikle, yani hayranlarınızın da duygulanacağını biliyoruz. Onlar da uzun süredir sizlere eşlik ediyor. Ve her şeyin en iyisini diliyorum dedi Anna size, sizlere, hepimize. <laughs>
Aí a gente estava falando sobre os fãs, falamos bastante sobre isso. Eu quero saber se ela acompanha o que os fãs brasileiros comentam nas redes sociais. Ela é muito querida aqui no Brasil, então quero saber se ela costuma acompanhar, se ela sabe alguma coisa do Brasil.
Evet. Brezilya hayranlardan bahsediyorduk. Hayranlarınızın ne dediklerini sosyal medyada takip ediyor musunuz? Özellikle Brezilyalı hayranlarınızın Brezilya hakkında bildiğiniz şeyler, Brezilya kültürü hakkında ve bir gün buraya gelmeyi düşünüyor musunuz? Bizi ziyaret etmeyi.
İnşallah yolumuz kesişirse neden olmasın. Çok teşekkür ederim bu arada söyledikleri için. Ben de size aynı dileklerde bulunuyorum.
Hayranlarımız, ben hiç öyle bakmadım. Yani şey diyemiyorum daha doğrusu. Hayran, fan, bilmiyorum. Hani bana o tabirler biraz şey geliyor. Kalıplaşmış cümle gibi. Hani ben bir insan bir insanı bu kadar çok seviyorsa onun ailesidir. Öyle bakıyorum. Yani kan bağı olmasına gerek yok ki. Bazen öyle şeyler oluyor ki hayatta hiç kan bağının olmadığı bir insan gerçekten diyorsun ki hani kardeşim gibi o kadar seviyorum. Ben onlar da öyleymiş gibi hissediyorum. Hep öyle hissettim. Öyle inandım. Brezilya'da da bize sağ olsunlar çok güzel destek oldular. Çok güzel mesajlar, çok güzel hediyeler aldılar. Hep bu kadar onlar tarafından sevilmek de bizim için gurur verici. İnşallah ki bir gün yolumuz kesişir. Gelmek isterim. Çünkü ben bayağı böyle vaktim olursa ileride veya hani bir gün gezmeyi de istiyorum. En azından merak ettiğim ülkeleri, bizi seven ülkeleri, sevmeyen ülkeleri de. <laughs> Sorun değil. Öyle çok sağ olsunlar. Bir şey daha öğrendim işte bu dizide. Bu kadar sevgi, bu kadar hani çünkü önceki hayatımızda biz kendi arkadaşlarımız, ailemiz bu kadardık. Yani üzüntümüz bu kadar kişiydi. Mutluluğumuz, sevincimiz bu kadardı. Ama şimdi üzüntümüz de çok fazla kişi var. Bizi seven ailemiz büyüdü yani böyle. Mutluluğumuz da öyle. Bu da bana böyle çok ilginç hissettiriyor. Çok başka. Bu da gerçekten